Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Slender The Arrival oynuyoruz. Bakalım ne kadar korkacağız, ne kadar korkunun zorluklarını gireceğiz. <clears throat> Evet, başlayalım. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Oyunun Türkçesini bulamadım ne yazık ki. Fakat İngilizce'de işte çat pat biraz oynayacağız bakalım. Şahin'le herhalde bir yere geliyoruz. Şahin mi? Doğan görünümlü Şahin mi? Neyse. Ha. Öyle bir yere geliyoruz. En son Slender'ı... Aa, bildiğin Şahin lan bu. Evet. En son Slender'ı arkadaşlarla oynamıştık. Onda da bildiğim böyle saçma bir şeydi. Karton mukavvadan yapılmış. El işi kağıdından bir adam yapmışlar. O şekilde bir oyundu ama korkunç muydu? Korkunçtu. Tabii arkadaşlarla oynuyoruz. Çığlık çığlığa. Birisi bizi kovalıyordu. 12. O kim lan? İblis mi lan o? Ha. Evet. Her zaman anasını satayım bir kamera olur. Elimizde kamera. Kesin Türk bu. Evet. Yabancılar der ki elinde bir kamerayla ne görüntü çekerler zaten. Aslında benim için güzel bir şey bu sağ üstteki kaydın olması. Ne kadar çektiğimi görmüş olurum. Şarj biterse sıçtık zaten. Evet güzel olmuş ama eskisine göre baya baya iyi. Hani şuna baksana, eski Slender'da öyle miydi? Anasını ağaç vardı. Bildiğin mukavvadan yapılmış bir ağaç. Bir tane de yerler işte saçma bir kartonla yapılmış bir şeydi böyle. Önüne çıkardı korkardın, bilmem ne olurdu. Şimdiki Uğursuz Pezevenk birazcık daha tertipli, düzenli. Ya ben onun Slender'ın adını Uğursuz Pezevenk koydum bundan sonra. Bu nasıl bir hoş lan böyle? Topal mı lan bu adam? Neyse. Ha, Slender'ın arabası mı bu şimdi? Ha. Bakalım. Abi ya evine git, at anasını satayım, otur. Ne yapacağım böyle yerlerde dolanıyorsun? Gerizekalı deli misin aman abi? Neyse. İlla bana bunu dedirttirecek. Şuna bak, elinde kamerayla koşuyor. Gerizekalı ya, sıfatını sikeyim ya. Hadi bakalım. Kesin bir boklar olacağız. Hemen de hava karanlıyor. Karanlık oluyor. Ne, Minecraft'ın şey gibi, haritası gibi anasını satayım. Hemen kararır zaten. Hep böyle yerlerde bir ev vardır. Şuna bakın. Hep böyle zaten bir ev vardır illaki. Bu evlerden korkacaksın aga. Bir tane ev dikerler anasını satayım. Başka ev yok burada değil mi? Yok. Bir tane evi koyarlar abi. Git gidebiliyorsan. Oynayabiliyorsan oyna. Hadi bakalım. Sen sağ ben selamet.
Şuna bak. Kesin salıncak olur. Arka tarafında. Arabası olur. Garajı olur. Biliyorum abi böyle evler ya. Bunlar aha bak Slender Avro. Ağaç çizmiş, kendini araya katmış. Pezevenk uğursuz işte abi. Evet. Bu neymiş? Left click sol obje mi? Left. Ne oluyor lan? Neyse. Abi şu kapıyı bir kapatalım. Ben huylanıyorum sonra. Ha bu yakınlaştırıyor mu? Ha kapatıyor, tamam. Sol tıklayınca kapatıyormuş. Anladım. Aha tamam. Güzel. Fener aldık. Şimdi abi. Neymiş bu? Ha. Hep E'ye basıyorum. Hep kafama gitti. <coughs> Evi kitle. <coughs> Kitlemiyorum anasını satayım. Gelsin ben hürüm. Tamam evi kilitleriz. Ev kilitlen de galiba üstüne ayrıca bir kilit takmamıza gerek yok. Flash light. Işık mıydı? Flash. Işık mı? He tamam aldık. Feneri de aldık herhalde. Batarya. Batarya. Batarya alacağız herhalde. Extra tape. Tape. Kaset mi? Ondan sonra cross lighters. Crossers. Anahtar manahtar bir boklar alacağız bakalım. Neyse oğlum. Hı. Evet. Belli ki burası bir öğrenci evi. Halinden de belli olduğu üzere. Ha pardon. Ha. Neymiş? Aktam. Son Tyler tamam, bok anladık gibi. Tamam 9'da bir şeyler olmuş. Saat 9'da ne olduysa. Şimdi bu pezevenk, uğursuz pezevenk gelecek abi buraya. Bizi korkutacak ibnenin evladı. Bizim adam da <laughs> deyip duracak. Çal bak. Yok abi çal. Allah'ını seversen çal. Bir de arkadaşlar korku oyunlarında en sevmediğim şey aslında tamam gerekli ama şu kapıları bir yağlayın amına koyayım ya. Bu nedir ya? Adam illa korkutuyorsunuz. Alamıyorsun onu. Al da çağır arkadaş çağır ya. Hiçbir zaman ormana tek başına gidilmez aga. Tecavüz etseler kimsenin haberi olmaz. Belli ki bu adam da buradan taşınıyormuş galiba ya da yeni gelmiş. Uğursuz pezevenk. Neyse buralara girdik. Üst kata çıkalım. İlla diyor ki sen üst kata çık. Bakayım. Çaktırmadan da soldan pencereye doğru bakıyorum. Bir bok var mı yok mu? Altıma sıçıyorum yemin ediyorum ya. Anahtar arıyoruz galiba. Biraz tabii siz ilk videoyu koyduğumda oynamıştım biraz. Dedim tekrardan başlayayım. Tamını atayım böyle. Hani o isteklerinize göre çekeyim demiştim. Bakayım. Kimse var mı? İyi. Şu anlık kimse yok. Evet. Bir şeyler alacağız buralardan da. Nereden alacağız?
Masanın üstünde falan bir şeyler alacağız. Bu ne lan? Transformers mı lan bu? Pencerelerden uzak duracağız elimizden geldiğince. Onu satayım, kaktüse bak. Radyasyon geçirmez falan filan diyorlar da abartmışlar anasını satayım. Kim yaşıyorsa burada. Baksana anasını, doğru, haklı. Radyasyon bayağı bol. Adam abartmış kaktüsü. Kaktüs değil mi lan bu? Kaktüs abi. İçine girdim kaktüsün. Abartmış yani kaktüs. Tamam radyasyonu engeller ama anasını satayım. Adam bildiğin Arizona'daki kaktüsü getirmiş koymuş. Ananı sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Ormanda uğursuz pezevenk ya. Abi bizim oraya gitmemiz lazım o zaman. Bakayım orada mı hala? Kaybolmuş pezevenk. Gitti mi bura? Acayiptir. İşte adam içinden her yer tuvalet. Açıl şu kapı. Kesin buraya döndü pezevenk. Bakma abi ya. Kendimi niye korkutuyorum ki anasını satayım. Bakma. Korkudan sıçacağım anasını satayım şimdi. Abi anahtar lazım ama nereden alacağız biz bu anahtarı? Lay şarkı söyleyek bari. Lay lay lam aleba sana göre sevmeler o başına ay galiba. Çıkmıyor mu? Zıplamıyor mu bu? Ayakları yok mu? Aman. Oha. Oyunda bir şeyler oldu. Abi her yerde tuvalet var. Tabi millet zengin aga. İstediği yere sıçar. Asiktir bir şey gördü bizim adam. %100 bir şey gördü. Ulan aynada aynada çıkardı, aklımı alır o. Şöyle geri durayım da. Hani bok da çıkabilir. Sağa gittik, sola gittik. Aşağı ineceğiz şimdi. Uğursuz pezevenk. Ulan kravatınla geliyorsun. Kravat. Hiç sevmiyorum ya şu korku oyunlarını oynamayı sevmiyorum abi ya. Kuru fasulye mi la bu? Allah'a şerefim canım çekti ya. Şimdi yanında bunun biber olacak. Acı biber. Ne meselesi lan? Korkutmayın adamı.
Ne diyorsun bacı? Amına koyayım, arkama dönmeye korkuyorum. Şerefsizim var ya. Oluk oluk sıçacağım şu an altıma. Nerede bu anahtar? Çıkar mı da karşımıza? Ya Allah Allah. Be ya la bela bela bala bala. Minecraft serisi gelecek arkadaşlar. Minecraft serimiz gelecek. Minecraft serimize bugün bir kişi dahil olabilir. Porselen takımlarına bak yengenin. Neyse. Minecraft serimiz devam edecek. Kız güzelmiş mi? Anası daha mı iyi ki? Neyse. Minecraft serimiz devam edecek. Bu arada arkadaşlar serimize misafir veya sürekli olarak bir kişi daha katılabilir. Kişi o da İbrahim, dünyalar tatlısı bir arkadaşım. Kendisine buradan Slender'la selfie çekip ona göndereceğim. Selamlar ona buradan daha doğrusu. Bakayım. Ona buradan selamlar aynen. Kendisini öpüyorum. Kemal'a iyi baksın. <laughs> O anlar. Neyse hadi ya. Üf. Gel beni al. Gel beni al. Allah'ını seversen. Kağıt nerede lan? Ya abi nerede bu anahtar ya? Ali. En güzeli ne biliyor musun? Siktir git. Buradaki. Sen al işte buyur abi. Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Çal keke çal. Piyano oyna. Nerede abi? Ses mi duydunuz? Ananı sikeyim. %100 gördüm. Kaç abi kaç. Kaç. Bak bu adam gerilim yaratmasa ben korkmayacağım. Tövbe estağfurullah. Altım yemin ediyorum sıcacık oldu şu an ya. Böyle havle ve la kuvvete. Allah Allah. Abi nerede bu anahtar ya? Boştan yere dakika gidiyor ya. Neredesin lan kavat? Neredesin? Hı?
İyi bir de. Burada bir de bir şey olması lazım. Bize diyor ki bir anahtar bul. Çık lan karşıma, bakacağım şöyle yüzüne. Diyeceğim ki sen kimsin lan? Sen kimsin? Abi. Alacağım saksıyı vuracağım ama ha, yeter ya. Koş lan koş. Şimdi çıkacak karşımıza. Hele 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 hele. Şurada birini mi gördüm? Abi. Selamun aleyküm. Banyo muydu lan bura? Her yer banyo. Biz nereden geldik lan? Buradan geleceğiz değil mi? Ya gülüm. Evet. Ormandan pezevenk uğursuz. Geldi, yaklaştı, yaklaştı. İbine. Aha. Ana burayı açmadık. Kör gözümüz. Aha. Sıçtık. Boku yedik. Açık ara boku yedik. Abi gideceğiz. Bismillah. Okuyak ya okuyak. Hani her bok alınca, elim alınca okuyordum. Kızı tecavüz ettiler. Allah. Ne yaptınız lan kıza? Evden çıkacağız mı abi? Abi önümüze çıkar pezevenk ya. Abi ne yapıyoruz? Burada yazmıyorum ya. Kapıdan falan mı çıkacağız? Anahtarı aldık. Bir şeyler söyleyin ya. Ya da söylemeyin. Şu uğursuz pezevenk nerede? Bir yerden karşımıza çıkacak o ne de. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kamera titresin de görsün. Neredesin? Bak neredesin? Neredesin? Kavat pezevenk neredesin? Ailemize yürüttün. Ula Slender! Ula babayı da amına.
Slender ağzına sıçarım ağzına. Çıkacağız mı kapıdan? Abi koşak mı yardırak mı? 1, 2, 3 diye. 1, 2, koş. Anahtar aldık galiba, ondan çıkacaktık. Kaçacağız mı evden anlamadım ki. Arabayı alıp mı gideceğiz? Bizim araba mı bozuldu? Buradan da bitmiyor ki ama. For satılık mı? Kim alır lan burayı? Şahsen ben almam. Uğursuz pezevenk şuradan bir yerden çıkmaz. Abi arabaya bin o zaman. Thanks for coming last night. Sound dump. Pot is was good. Ne İngilizce okuyorum lan, bildiğin ağıt yakarak okuyorum anasını satayım. Ayak seslerim bunlar. Ya bu adam yürüyerek mi okuyor ya? Oturduğu yere yürüyerek mi okuyor? Bizim adamda da bokluk var. Takmayacağım abi. Ben takarsam altıma sıçarım, burada video yalan olur. Bilgisayarı kırmak istemiyorum. Aha. Bu ne? Fişek mi? Elin yüzünü yık. Abi ben bu adamı döverim. Aman her yerde de tuvalet var zaten. Abi ne yapıyoruz? Çıkıyoruz mu? Gidek gidek. Bir şey değil. Gideceğimiz belli değil. Sikeceğim. Şu kapıdan gidek artık. Çıkak şuradan. Yeter gali ya. Gidiyorum abi ben. Evde bir şey yapacak bir şey kalmadı. Dedik dedik ettik ama birkaç tane oda kaldı diye gitmekti. Gideceğiz mi acaba? Ne yapacağız amanın? Bir bok da söylemiyor ki hani engellese hani lan buradan gidemezsin kavat pezevenk dese. Hani hiçbir şey de demiyor. Vela havle ve la kuvvete illa billah aliyül azim. Allah'ım sen yardım et ya, ya da siz. Azıcık açalım. Gündüz hani anasını satayım hemen sabah gece oluyor da gündüz niye olmuyor? He? Bu nedir ya?
Değirmeni. Slender. Abi ne yapacağız? Aha. Dur bir şey buldum. Child please. Kaybolmuş mu? Ne yapmış? Yakalanacak. Missing. Things child. Gören oldu mu? Galiba Slender bu. Hani bok da olan. Evet, team did. Copy book it always time. Kitap mı okuyacağız? Ne yapacağız? Ağaçlar ormana dönmedi yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Ne family family. Aa, eğilebiliyormuş. Zıplayamıyordu çünkü bu adam. Abi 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 buzdolabını açtı, iki bir şey yiyek. Ah, sıkıldım ha. Vallahi billahi sıktın ama ya. Gene geldiğimiz yerden çıkıyoruz anasını satayım ya. Koş. Bok diyor, kitap diyor, bok diyor, bir şey diyor. Ağzım açık oynuyorum, kusura bakmayın. Allah Allah, böyle açık kalıyor ağzım bazen. Ya belli ki bu cam mı açacağız? Sağ. Açı. Kapat. Oğlum içeriden şimdi. Aman abi. Adamlardaki şeye bak ya. Banyoya götürüp şeye bile kitap koymuşlar. Helal olsun. Buraya girdik mi? Yok. Abi. Abicim. Güzel abim. Nereden gideceğiz? Gideceğimiz yeri göster bize. Karşımıza çıkıyor. Tip duruyorsun anasını satayım. Söyle adam gibi gel konuşalım ya. De ki buradan gideceksin. Aman oğlum derken bile abi bokunu aldık, bokunu aldık, kitabını aldık. Daha bu pezevengin neyi var bu bebeğin evinde ya? İlla bizi dolandıracak. Resimlerinizi mi alacağız? Tavana mı yakacağız? Evi mi patlatacağız? Anlamadım ki. İşte İngilizce olmaz. İngilizce şart abi ya.
Tabi İngilizcen yoksa niye oynuyorsun lan gavat demeyin. Alınırım. Ya İngilizce illa olmasına gerek yok oyun oynamak için. Ne yapar ne eder, biz Türk'üz, buluruz. Oyunu oynarız. Bitiririz. Mantığını çözeriz. Asıl daha iyi. Bizim için daha iyi. Neden diye sorarsanız onlar okuyor okuyor yapıyor. Araştıracaksın abi. Her boku bileceksin diye bir şey yok oyunda. Oyunda niye hiçbir zaman hiçbir dili bilmeyen adam yapmıyorlar? He? Söyleyin bana, niye hiçbir dili bilmeyen adam yapmıyorlar abi? Her boku herkes biliyor mu bu dili? Kimse bilmesin abi. Charlie Chaplin neyse söyleyemiyorum. Bakın o adam. Adam sessiz film. En güzeli ya. Adam ne demiş? İngilizce konuşsam... Aha oturdum mu? Sıçıyor mu? İngilizce konuşsam beni sadece İngilizce bilenler anlayacaktır diye demiş. Bölgeden Slender çıkarttım ya da vay aklıma. Ama demiş sessiz oynasam herkes anlar demiş. Sessiz yapın. Dil koymayın. Biz bulalım. Oyunun macerası orada kalsın. Oyun yapıyorsunuz. Neyse boşverin. İyi, bizim için oynasınlar diye bir oyun yapmışlar. Abi buradan ses geliyordu. Ananı satayım. Burada da aynı bu var mıydı abi? Cam mı kırılmış bu arada? Ananı satayım. İşleri iyice karıştı. Arkadaşlar oyunlardan istekleriniz vesaire olursa bana bildirin. Yorumlardan yorum atın. Sevinirim. Beğenin. Serilerin gelmesini istiyorsanız beğenin. Bir şeyler yapalım. Abi bu gavat ne yaptı? Bir şey aldı evden de nereye gitti? Şerefsizim var ya, bakıyorum ki gelsin. Zannedersem bir şey okudum. Doğru yanlış hatırlamıyorsam. Galiba bu adam buna animasyon mu? Animasyon mu? Halüsinasyon mu? Neyse ne boksa işte. Öyle bir şey görüyormuş galiba. Ondan o adamı görüyormuş. Öyle miydi ki? Şu kapı açık mıydı? FBI mi?
Kapat la kapat. Zaten altımıza sıçıyoruz. Arkadaş şu radyoda oyunda arkamı dönemiyorum. Ha. Bavulu alırım. Giderim. Ya abi geliyoruz gidiyoruz aynı yere geliyoruz. Vallahi arabanın oraya gideceğim abi. Gideceğim. Buradan bir şey mi alacağız? Anasını satayım anasını. Kaputu mu açacağız? Ne yapacağız? Arabayı tamir mi edeceğiz? Ya kardeşim şu hava ışısın artık. Sıcam burada gündüz geceler geç mi oluyor? Koş abi koşacağız. Yok abi. Nasıl koşuyorduk lan? Heh. Her şeyi aldık abi ya, bir şey yok, alacak bir şey yok. Vardır illaki ama yani yapacak bir şey yok, ben bulamadım. Hele bir arabanın oraya kadar gidelim. Çıkacaksa bari arabanın orada çıksın da ben ya, yapacak bir şey yok. En azından kötü bir yerde yapmaz. Arabamız biliyor. Biri görür belki. Ha. Başka evde yok ki. Bu araba burada mıydı lan? Davat bizi takip ediyor herhalde. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim arabayı almadı inşallah. Bir dinlensin şu adam da koşamıyor. Mal gibi anasını ya. Nerede lan bizim araba? Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda yedi verenler ah, aşıklar. Sesim de ne güzelmiş ya.
Testere. Testere olsa aslında daha mı iyi olur? Aslında testere oyunu var mı acaba? Araştırmak lazım. Nerede var bizim araba? Çöktün değil mi? Havat. Biz de, abi buradan geldik biz. Neyse arkadaşlar. İsterseniz bölümü burada bitirelim. Yoksa bu pezevenk bize ne yaptı? Ya gel de çık ye bari, ye anasını satayım, ye, neredesin? İlk bölümde kaldıysak bunun diğer bölümlerini söylemiyorum bile. Buradaki amacı ben anlayamadım. Ben bunu bir çözeyim. Ondan sonra oyunu tekrar kaldığımız buradan devam edelim. Çünkü oyunu gerçekten ilk defa oynuyorum. Hani hiç Slender bir oynadım. Yani korku oyunu daha doğrusu ilk defa oynuyorum, öyle diyeyim size. İlk defa oynadığım için bir acemilik var galiba. Onu ikinci bölümde hallederiz. Dediğim gibi bura nere? Başka mı malikane mi? Buraya mı gireceğiz ki? Demiyorum, bunu bir ben bir araştırayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünüyorum. Ama hala devam etmek istiyor canım. Neyse arkadaşlar ya gerçekten burada bitirelim de ben ikinci bölüme sizin için daha iyi bir araştırma yapayım. Çünkü hiç araştırma yapmadan geldim, oyuna başladım. Dedim ki direkt hani ne olacaksa olsun. Oyunu gerçekten istiyorsanız, diyorsanız ki siz çekin, bunun devamı gelsin, işte yap bu oyunlardan falan, korku oyunu falan çek diyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarda isteklerinizi belirtirseniz de yine sevinirim. Hep sevinirim. Hep sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Kanalı bir hafta oldu açalı. Hani ümidimi kırmıyorum. Diyorum ki devam edelim. Hani hemen belli olmayız. Hemen kimse fark edemez. Biraz video çoğalacak. Ondan sonra umarım bizi de bulanlar, bilenler olabilir. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Korku oyunlarında sadece facecam açıyorum. Onun haricindeki diğer oyunlarda facecam açmıyorum. Çünkü korku oyunlarında şeklimi, şemalin nasıl olduğunu görmeniz açısından facecam açıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenirseniz sevinirim. Güle güle.